Merhabalar, Özkan Yapıcı ben. İzmir'de inşaat sektöründeyim. Egemen Bey ile Park Yaşam'daki evim münasebetiyle tanışmış olduk. Ve gayet de iyi bir dostluk başlangıcımız oldu. Evimin satışıyla ilgili kendisiyle çalıştık. Ve on beş gün gibi kısa bir sürede de sonuç aldık. Ve gayet de memnun kaldım. Teknolojik kişiliği beni etkiledi. Evimizi satış esnasında sergilediğimiz sanal tur gibi görsel şölen diye hitap ettiğimiz kendi aramızda şekliyle gayet başarılı da olduk. Kısa sürede sonuç aldık. Herkese de, eşime, dostuma gerçekten kendisinin kişiliğiyle ön planda olmasıyla bir e, altyapısındaki teknolojik yine bahsetmek istiyorum yapısıyla e, gayet de memnun kalacağınızı e, temenni ederim. Kendisi artık ailemizden biri. Kendisini seviyoruz. Sizlere de tavsiye ediyoruz.